Merhaba, hepinize merhaba. Bugün ama bugün bugün sizlerle Antarktika'da geçireceğiz. Hemen Türkiye'yi açalım. Turkay. Ben mi? Nerede bu türkü? Ne üstünde? Biraz kısalım oyunun sesini. Allah razı olsun. Ha. Şöyle tavus kuşu her şeyde de zaten değiştirip duruyorum. Bilmiyorum yani. Önce bir kafalık alalım. Buna çok küçük oldu ya. Karakter mi değiştirsem? Al işte. Bunu alamıyoruz. Öbürünü de denemiştim. Bu ne? Bot aldık. Bu ne? Boş ver bunu. Dur. Bu ne? O güzel. Ha, bu ne? Ha, bu çanta da var. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Enerji çubuğu da alalım. Tamam gidelim. Bu ne? Harita mı aslında? Haritayı ben niye göremiyorum? Niye ters tutuyor bu bir? Neyse şöyle sesi biraz açalım ama bu sefer. Evet, fırtına sesi. Evet, gidiyoruz. Nereden başlıyoruz? Burada. Daha yükseklik rakım sıfır derken şansa ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Her şeyi aç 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 aç. Fırtına çıktı çıktı. Lan ne oluyor? Lan sus. Şu an sakallı dede oldum. Hiç önemli değil. Oy sese bak. Göremiyorum. Hop bu bir. Hop bu iki. Hop bu üç. Oha lan. Biraz ses kısalım bence. Uuu, cinler mağarasına gitmiş sanki. <laughs> Arkaya eğlenceli müzik koyalım. Çünkü korkmayalım. Bu sesle korkma imkansız. Bu ne? Bir şey değil. Tamam. Allah. Bunu hayır. Ne, lan ne oluyor ya? Fırtına çıktı. Fırtına diyor sadece. Kar da yok. Lan ne oluyor ya?
Böyle diyeyim ki korkmayalım. Amanın amanın. Neyse. Devam edelim. Nereden gidiyoruz burada? Royal Ascension. Biz nereden gideceğiz şimdi? Royal Ascension kilitli burada. Batı falan diyor. Yükseklik seksen metre. Yükseliyoruz. Dağa çıkıyoruz. Fırtına geçti. Aa, kurtulduk. Havada niye? Aa, kar yağıyor. Ve niye yıldız var gece değil ve güneş var? Saat yazmıyor mu? beş. Yani daha saat tam beş. Allah bismillah. Burası kırılıyor mu? Ben burayı hiç geçemiyordum. Vay canına. İki seferde geçtim. Dıt dırı dıt. Burada ne var? Buradan nasıl çıkacağız ha? Böyle. Çok iyi gidiyor şu ana kadar. Burası nere? Allah. Burada düşmeye. Aa! Kayıyormuş bura. Kurtulduk. Burada. Burası hep mi kayıyor? Sanki kayıyor gibi geliyor bana ama kaymıyor bence. Aha gece oldu. Bitiyor. Gece ne hızlı geçiyor he? Gece hızlı yapmışlar. Şimdi bir fırtına çıkarsa görürüz. Biteriz. Ama eksi seksen dört mü? Çüş. Aa, düşüyordum ya. Oyun mu bitti? Ben kör oldum. Güneye doğru gittiğimi söylüyor oyun. Üste doğru. Şu an güney sıcak olmaz mı? Şu an tam tersi olması lazım diye düşünüyorum da burası nereye gidiyor? No. Heh. Çıkalım. Lan fişek mi attınız? Ne yaptılar lan burada? E, drop nerede? Allah Allah. Ne yapıyor bunlar? Ana. Bizimki düştü. Canı bir. Hey.
Şu an geçemiyorum. Çok korkunç. Ya düşerse? O beni beklediler. Zıplayın. Hadi gidelim. Herkes birbirini bekliyor burada. Çok iyi arkadaşız, evet. Hindi baba, hindi dede. Su, su içeyim ben. Tamam, ona en son çiş yaparım. Çişim gelirse. Evet, geri gidelim. Arkadaşlık kurdu. Düştü mü? Bana ne? Aha, o da düştü. İki kişi kaldık. <laughs> Arkadaşlarım öldü. Sabah olaydı artık ya. Lan buradan nasıl geçeceğiz? Ay ay ay. Nerede? Buradan geçmem ben. Kırılmıyor değil mi? Aha, fişek attılar yine. No. Anam. Anam! Ne oldu? Bu ne? En iyi keşifler. Oo, durun durun durun. Ölürüm. Ben neredeyim? Ölürüm Türkiye'm. Aha ben oradayım. Ölürüm Türkiye'm. Ölürüm Türkiye'm. Hiç Türk bitirememiş mi? Artık bitireceğiz. Öbür videomuzda da kuzey ışıkları çıkmış. Hadi izleyelim mi? Aa, penguen. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun penguen? Aa, penguen. Üttürü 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 üttürü. Nereye zıplıyor? Neyse şöyle kuzey ışıkların lay lay lay. Neyse.
Bitirelim mi ya? Neyse bitiriyorum. Baksana şu yıldızın adı Vega. Şu Arkut, şu Güneş, şu Hutturi Hutturi, şu Venüs, şu ma şu mavi ay işte, şu da pembe ay işte, şu da kanlı ay işte. Abdurrezzak, Abdurrezzak su adı bunun. Şu e, yıldızın adı kocaman olan beyaz şeyi. Pıtırcık dürü. Neyse, aa, kuzey ışıkları gidiyor. Ne oldu? Nereye gittiler? Kuzeye mi gittiler? Bu taraf kuzeymiş. Bu tarafta olmaları. Kuzey ışıkları işte. Neyse hepinizi seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı. Biz neredeydik şu an? Biz nereye ışınladık ya? Heh, burada. Burası çadırlı bir yer. Böyle bir yer yoktu sanki. Neyse. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz herkese. Buz adam size selam diler. Hıttır hıttır.